Kozak kısmına özel.
Rekolte düşüklüğü insan kaynaklı mı, insan hatasından mı kaynaklanıyor Kozak'ta?
Ben yüksek kimyagerim. Şöyle söyleyeyim.
yüzde doksan rekolte düştü.
Doğa bilim, doğa bilimleriyle ilgilendiğim için ben çevresel ve iklimsel değişimlerin madencilik faaliyetlerinin sağlıklı denetlenmediği durumlarda da bu tarz sorunlara yol açabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Oradaki madenlerden kaynaklı.
Değerlendirmem olabilir diyorum. Araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Geçen dönem araştırıldı.
Ama hep çok araştırıldı bu.
Nerede sonuç?
Ben işte o yok.
Bir sonuç açıklandı mı size?
<laughs> Evet.
Evet. Yani şimdi sorun bu.
Yani çok araştırıldı.
Bir şey araştırılmadı aslında, öyle söyleyeyim ben size.
Evet, araştırma önergesi mecliste reddedildi. O da var yani.
Hiçbir şey araştırıldığı yok. Bu işin gerçekten özellikle üniversiteler bünyesinde tarımla ilgilenen ziraat fakültesi
Şu an tam biliniyor mu oradaki rekolte düşüklüğünün nedeni?
herhangi bir şekilde bilinmiyor yani.
İşte bir,
Şöyle iklimsel değişikliğe yönelik yorumlar var ama net bir akademik bir çalışma yok bununla ilgili. Onu söyleyeyim yani. Akademik bir çalışma ortaya konmuş değil.
ben konmamasını da manidar buluyorum ayrıca.
Evet, bu konunun üzerine ciddi derecede gitmeyi düşünüyorum. Ben dediğim gibi hani akademik kökenli de geldiğim için özellikle bu konunun net bir şekilde halka açıklanmasını istiyorum. Yani bunun sebepleri neyse, bu işin sebebi kısmen madencilik.
Şehir efsaneleri çıktı bununla ilgili. Yok ufak uçaklar geçiyormuş gökyüzünden, bir şeyler atıyorlarmış vaktiyle tabii eskiden.
Klasik işte bilim olmadığında, bilim ortaya konmadığında ister istemez böyle hurafe şeylerin de çıkması çok normal.
Ee, e, rekolte düşsün istiyorsa birileri, bu da mümkün ama tabii kanıtlayamayız. Evet.
Yani bununla ilgili işte bir hastalık mı, e, iklimsel dediğim gibi sorunlar mı?
Dediğiniz gibi bilimsel bir sonuç yok ortada.
Net bir sonuç yok. Bunun net bir şekilde ortaya konması gerektiğini düşünüyorum. E, bu çalışmayı da hani ilk taahhütlerimizden biri.
Evet.
Yani ilk yapacağımız çalışma bu. Hiç bunun için enstitü falan kurmaya da gerek yok. Dehşet para harcamaya da gerek yok. Çok rahat bir şekilde biz bunu on on beş üniversiteyle beraber koordine edebilecek nitelikte bir belediyecilik yapabilirim yani. Hiçbir sorun yok bunun. Çok da hızlı bir şekilde yapabilirim yani. O kadar da emin bir şekilde konuşuyorum bu konuda.
Evet.
Net de bir veri veririm Kozak halkına. Ee, Kozak'la ilgili hazır girmişken söyleyeyim. Yine orada madencilik faaliyetleri, bu arada sanayiciliği de kesinlikle destekliyorum. Yapılması gerekiyor ama sıkı da denetlenmesi gerektiğini de düşünüyorum. Yani belediye bu faaliyetleri yerine sıkı bir şekilde yerine getirmekle yükümlü. Takip etmekle yükümlü. Belediyenin de üzerine düşen sorumluluklar var. Bunları bakmak zorunda. Çevre Bakanlığı'nda da var. Evet, ama en azından belediye kendi sorumluluk sahasında aşan yerlerde de Çevre Bakanlığı'na eğer bir sorun varsa taşıyabilir, çözebilir ve her türlü e, inisiyatif alabilir. Oradaki başka bir problem de bir sürü biliyorsunuz bu faaliyetten kaynaklı tır girip çıkıyor ve çok ciddi derecede insanımızı kaybettik biz o yolda. E, her geçen gün hep ölüm oluyor biliyorsunuz Kozak Yaylası yolunda.
Evet.
Oraya gerçekten güzel bir çevre yolu yapılması gerekiyor. E, bölünmüş yol, yolu ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani artık e, oranın ciddi bir fizibilite çalışmasının yapılarak yapılması gerektiğini düşünüyorum. Belki alternatif yollar açılarak yapılması gerektiğini düşünüyorum ama mutlaka eğer bu faaliyetleri de rahatlatmak, oradaki halkımızın geliş gidişinde de daha güvenli gelip gidebilmesini sağlayabilmek için bunun kesinlikle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu da öncelikli sorunları çözümlerden biri olması gerekiyor.